Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Mahmut Celadet Gaydalı. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin vermiş olduğu grup önerisi üzerine söz almış bulunmaktayım. Sizleri ve kamuoyunu saygıyla selamlarım. Değerli milletvekilleri, bilindiği üzere Covid-19 salgını başta esnaf ve üreticiler olmak üzere toplumun tüm kesimini ekonomik ve sosyal açıdan ciddi oranda olumsuz etkilemiştir. Devletin açıkladığı kısa süreli ve geçici destekleme paketleri esnafın, üreticinin, küçük ve orta ölçekli işletmelerin yani iş insanlarının sorunlarını çözmek bir yana dursun, mevcut borçlarını öteleyen, borca borç ekleyen bir yapıya dönüştürmüştür. Bu kısır döngü içerisinde insanlar iki seçenekten birini yapmak zorunda kaldı. Ya ticarethanelerinin kapısına kilit vurmak ya da ticarette kalabilmek için borçlarına yeni borçlar eklemeyi göze almak. Ticarette kalabilmek, para kazanabilmek adına yapılan işlemlerden biri de aslında çek ile borçlanma türüdür. Çek kanununda defalarca kez değişiklik yapıldı fakat bu çek hususu bir sorun olarak kalmaya devam etti. Hem çek yazan hem de çek alan açısından ciddi sorunlar var. Özellikle bu vadeli çekler hususu çok büyük bir sorun olmaktadır. 2-3 ay sonrasına çek yazılıyor ve karşılıksız çıkan çeklere hapis cezası uygulanıyor. Bu hapis cezasının süresi 3 ay. Hapis cezasının amacı borcunu ödemeye teşvik edilmesi ama reel anlamda çok da bir anlamı yok. Çünkü borcunu ödeyemeyecek ya da ödeyemeyecek kişiyi ne kadar içeride tutarsanız tutun bunun bir karşılığı olmuyor. Aynı zamanda grup önerisinde de belirtildiği üzere anayasa açısından da sorun teşkil etmektedir. Burada bir yaptırım öngörülüyor fakat kanuni açıdan sorunlu bir düzenlemedir. Aynı zamanda madem hukuki açıdan bir ceza yaptırımı öngörülüyor, o zaman bankalara da bir sorumluluk yüklenmelidir. Bu işi neresinden tutarsanız tutun bir başka yönden sorun ortaya çıkacaktır. Eski Maliye Bakanı giderek bir laf söyledi. At izi it izine karıştı. Allah sonumuzu hayretsin dedi. Eskiden söz senetti, şimdi ise senet bile para etmiyor. Yalan rüzgarı ile yönetilen ülkemizde fırtınalar eserken istatistikler göstermiştir ki yalan söylendikçe utanma duygusu da aynı oranda azalmaktadır. Hepinizi saygıyla selamlarım.